Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ördeğimin günlük rutinini yapacağız. Daha doğrusu vlog yapacağız. Part 2 ve 3 olacak. En son <laughs> ben kısa video çekmiştim. Yani uzun video izlemeniz için, yani görmeniz için. Şimdi uyanacak. Şöyle koyalım. Alarm çaldı şimdi ama ben çaldırtmadım. Şöyle geçirtiyoruz ya da dur bir dakika. Şurada dur bakalım ördek. Gel bakalım. Ben buna ördek diyorum. İsmini daha koymadım. Yorumlara yazın ismini alsın. Burada böyle kıyafetleri var. Kısa videoda da göstermiştim zaten. Neyse. Şimdi en son ve şey gitmiştim. Nereye gidecek? Bir yere gidecek. Sonra öyle şeyler olacak. Bilmem neler olacak. Neyse. Ve videomuz başlasın. Dırırt, dırırt. Allah Allah. Kim arıyor yine? Galiba alarm çalıyor. Çünkü bu saatte kimse aramaz. Hemen bakayım. Aa, saat 10'a geliyor. Hemen gitmem lazım. Şu telefonu koyayım ya. Tutamadım elimde. Bugün ne giysem acaba? Aa, buldum. Çık lütfen. Ha, tamamdır. Hemen gezmek için giyiniyorum. Son anda giyindim. Artık nereye gideceksem gidebilirim. Aa, mayolarımı almayı unuttum. Telefonum düşmüş. Hemen almalıyım. Evet, çantama koydum mayolarımı. Hemen gideyim jacuzziye. Son anda geldim. Hemen üstümü değiştirmeliyim. Şöyle çantamı alayım. Ah ah, keşke bikini almasaydım. Neyse. <laughs> Çok güzel. Hemen şunu da açayım. Tamamdır. Mis gibi oldum resmen. Artık eve dönmeliyim. Üstümü değiştireyim. Hemen şöyle ceketimi çantama koyayım. Tamam, koydum. Hemen eve gitmeliyim. Hemen çantamdan ceketimi çıkartmalıyım. Tamamdır. Şöyle koyayım. Üstümü değiştirip geliyorum. Şöyle pijamalarımı giyeyim. Nasıl olsa evde duracağım. Hemen odama geldim sonunda. Tamam. Telefonumu şöyle koyayım. Duşa girecektim, unuttum. Hemen banyoya gideyim.
Üstümü çıkarıp hemen dışarı, yani fışkıyı açıp yıkanayım. Çok güzel yıkandım. Hemen burnumuzu. Birazcık telefonumu kurcalayayım bari. Oh, saat 10 olmuş. Hemen uyumalıyım. Hemen uyanayım bari. Oh tamam. Birazdan hemen üstüme gideyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Part 2'ye bekliyorum. Abone ve like kalın.